Antalya Emniyet Müdürlüğü'nün müstehcenlik suçlaması ile soruşturma başlattığı ve sonrasında çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Antalya L tipi cezaevine gönderilen Jahrein rumuzlu kullanıcı Ahmet Sonuç'tan mektup geldi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Antalya Emniyet Müdürlüğü, Jahrein'in gözaltına alındığını ve kendisine müstehcenlik suçundan işlem başlatılan Jahrein rumuzlu kullanıcı Ahmet Sonuç on beş gün önce tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. on dört Eylül'den bu yana cezaevinde olan Jahrein'den mektup geldi. Yazdığı mektupta "Ben burada bu insanlarla ne yapıyorum" diyen Jahrein'in mektubu şu şekilde.
Cody.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.